Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, ölüm Allah'ın bir yasasıdır ve hayatın en göz ardı edilemeyecek gerçeğidir. Ölüm, yaratanın baki, yaratılanın fani olduğunu gösteren en büyük hadisedir. Mezarlıklar bu hakikatin şahitleri olan ölenlerin yeniden dirilişe kadar defnedildiği geçici meskenleridir. Yani dünya geçici olduğu gibi mezarlıklar ve mezardakiler de geçicidir. Baki olan cennet ve cehennemde sürecek olan ahiret hayatıdır. Öyleyse ahirette karşılığını göreceğimiz ameller işlemek en temel gayemiz olmalıdır. Bizlerden önce ahirete göç edenlerin yararına bir şeyler yapmak hem İslamlığımızın hem de insanlığımızın bir gereğidir. Ancak sevdiklerimizin yattığı toprağın üzerine yontma taştan ve mermerden mezarlıkların bize ve sevdiklerimize hiçbir faydası yoktur. Dikkat ederseniz atalarımız mezarların başları ve ayak uçlarına israftan ve gösterişten uzak, sanat ve tarihi değeri olan taşlar dikmişlerdir. Dahası onlar için çeşmeler, camiler, hanlar, kervansaraylar, okullar, hastaneler bina etmişlerdir. Böylece hem kendileri kazanmışlar, hem atalarının yüz akı olmuşlar, hem de herkesin hayır duasını almışlardır. Değerli kardeşlerim, taştan ve mermerden yapılan bir mezarlık fiyatına bir yetimin yüzünü güldürebilir, bir öğrencinin tüm okul ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Yine bu paraya evinden ve yurdundan edilmiş bir mülti mülteciye bir biriket ev yapabilir, o mazlumları gecenin ayazından, gündüzün güneşinden koruyabiliriz. Ne dersiniz? Birisi israf, diğeri karşılığı cennet olan salih amel. Gelin vefat eden kardeşlerimiz için sevap olacak işler yapalım. Birileri ne deri bırakalım, Allah'ın ne dediğine bakalım. Mezarlıkları inşaat alanına çevirmeyelim. Mazlum, mağdur ve garibanların hayatını ihya edelim. Hem biz kazanalım, hem sevdiklerimiz kazansın. Allah'a emanet olunuz, kalınız sağlıcakla.